Merhaba arkadaşlar. Bugün hücre, hücre zarından madde geçişleri konularını göreceğiz birlikte. Şimdi hücreyle başlayalım. Hücrenin tanımını söyledikten sonra hücre teorisinden bahsedeceğiz. Bazen sorularda verilen özellikler aşağıdakilerden hangisi hücre teorisinde te, teorisine göre doğrudur ya da yanlıştır gibi ifadeler yer alıyor. Çok nadir de olsa gelebiliyor. O yüzden hücre teorisini genel anlamıyla bilmeyle başlayalım. Şimdi şöyle bir mantığı var. Hücre canlının incelenebilen yapısal ve fonksiyonel en küçük birimi canlı hücrelerde. Bunu bazı bilim adamları, belli kronolojik sırası var bunun tabii ki. Birden olan bir aşama değil bu. Robert Hooke'la başlayıp sonrasında işte Schwann'la vesaireyle devam eden bir süreç. Yapılan araştırmalarda bütün canlılar gözetilerek bir hücre teorisi oluşturulmuş. Şimdi buradaki genel ifadeler bizim için çok önemli. Bütün canlılar düşünüldüğü için ben tek hücreli canlıları da düşünüyorum hücre teorisinde yorum yaparken. Çok hücreli canlıları da düşünüyorum. O yüzden hücre teorisinde genel olarak hiçbir şey bilmiyorsanız bile tüm canlılar için geçerli genel bilgileri aramalısınız sorularda. Şimdi hücre teorisindeki genel mantık şudur. Bütün canlıların hücre ya da hücrelerden oluştuğunu ifade eder. Çünkü canlı tek hücreli de olabilir, çok hücreli de olabilir. Siz şunu diyemezsiniz hücre teorisinde: bütün canlılar tek hücrelidir, bütün canlılar çok hücrelidir diyemezsiniz. Çünkü bütün canlıları kapsayan bir teori olduğu için, ama şöyle bir ifade kullanabiliriz. Bütün canlılar hücre ya da hücrelerden oluşur. Yani bir tane de olsa yapısında hücre bulunur ifadesini açıklar. İkinci yorumumuz şu. Hücreler kendinden önceki hücrenin bölünmesiyle oluşurlar. Burada bazen aklınıza şu gelebiliyor. Hocam sinir hücrelerimiz var, yumurta, sperm gibi farklılaşmış hücreler var. E bunlar bölünme yetenekleri olmadığını biliyoruz. Şöyle zaten onlar da kendilerinden önceki bir hücrenin bölünmesiyle oluştuğunu ifade eden bir kelime bu. Diyorum ki bütün hücreler kendinden önceki bir hücreden bölünerek oluşmuştur. Evet, doğru. Ondan sonra yumurta, sperm, işte retina hücresi, sinir hücresi gibi hücreler farklılaştıkları için artık zaten bölünme yeteneklerini kaybetmiştir. Bu mantığa ters düşen bir cümle değil. Diğeri hücrelerin, hücrenin en küçük yapı ve işlevsel birim olduğu söyleniyor canlılarda ki gerçekten öyle. Ve metabolik, metabolik olayların hücrede gerçekleştiğini, yani yapım ve yıkım olaylarının gerçekleştiği en küçük yapı birimi de hücredir gene. Son özellik olaraksa Şimdi her hücrenin kendine ait bir D N A'sı, R N A'sı olacak. Bu D N A ve R N A'yı yavru bireylere bu bölünme esnasında aktaracak. Şöyle söylüyor. Hücreler kendilerine ait D N A ve R N A içerirler ve hücre bölünürken bunu bir sonraki yavruya aktarır. Kalıtım materyalini diyoruz. Yani hücre teorisinde yaklaşık beş tane özellik var. Bu özelliklerde genel ifadeler, kesinlikle özel, spesifik bir canlıya ait bir özellik değil. Şimdi burada şöyle bir çıkmış soruydu sanırım. Şöyle bir mantık sorulmuş. Hücre teorisinde bakın hücrelerin çeşitleriyle ilgili bilgi verilmez. Yani bizim yapısına göre ayırdığımız prokaryot ve ökaryot hücrelerimiz var. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde ifadesine hücre teorisinde yer vermedik, tamam mı? Prokaryot ve ökaryot gibi hücrenin daha detay bilgilerine girmiyoruz. Hücre teorisinde daha genel ifadeler var. Şimdi devam edelim. Hücre teorisini söyledikten sonra bizim yapısal olarak ayırdığımız canlılarda görülen iki tane hücre tipimiz var. Prokaryot hücre ve ökaryot hücre. Prokaryot, pro kelimesinden aklınıza gelsin. Ökaryot hücreye göre daha önce oluşmuş bir hücre yapısıdır. Daha ilkel canlıların sahip olduğu hücrelerdir prokaryot hücreler. E, prokaryot hücrenin içerisinde çekirdek yoktur, çekirdekçik yoktur. Şimdi çekirdek çift katlı zarı olan bir yapı. E, şimdi prokaryot canlılar daha ilkel canlılarda bulunduğu için prokaryot hücrelerde ne yoktur? Zarlı organel bulunmaz. Şimdi ben zarsız organeller, tek katlı zarı olan organeller ve çift katlı zarı olan organeller diye üç grupta organelleri inceliyorum. Bir hatırlatayım, bu organeller konusunda anlatılacak bir kısım aslında. Zarsız olanlar ribozom ve sentrozom, çift katlı zarı olanlar mitokondri, plastitler, plastit dediğimiz bitkilerde bulunan kloroplast, kromoplast ve lökoplast ve çekirdek dediğimiz yapı çift katlı zarı olan organeller, yapılar arasında. Aslında çekirdeği tam bir organel gibi ifade etmiyoruz ama burada zar yapısına göre incelediğimiz için söyledim. Şimdi bence burada birazcık uyanık olun. Bütün organelleri zar yapısına göre ezberlemenize gerek yok. Zarsızları bilin, çift katlı olanları bilin. E, geri kalanların hepsi de zaten tek katlı. Tekrar ediyorum. Zarsız olanlar ribozom ve sentrozom, çift katlı zarı olanlar mitokondri, plastitler, çekirdek. E, bunlar haricinde kalanların hepsi de tek katlı. Mesela peroksizom tek katlı, lizozom, Golgi, endoplazmik retikulum, koful, lizozom, bunların hepsi tek katlı yapıya sahip. Şimdi ben ne dedim? Hücre yapısına geri dönelim. Prokaryot canlılarda zarlı organel bulunmaz. Şimdi zarlı organel bulunmadığına göre tek katlı ve çift katların hiçbirisi bu canlılarda olmayacak. O zaman prokaryot canlılarda çekirdeğin tabii ki bulunma ihtimali yok. Çift katlı olduğu için çekirdek bulunmaz diyoruz. Çekirdekçik bulunmaz diyoruz. Şimdi normalde benim çekirdeğimin içerisinde D N A'm vardır. Doğru mu?
Kalıtım materyalim yani. E, D N A'm benim çekirdek olmadığı için mecburen prokaryot hücre tipine sahip canlılarda sitoplazmada dağınık bir şekilde bulunacak. Şimdi sorularda bazen şöyle bir mantık geliyor. Diyor ki aşağıdaki yapılardan hangisi prokaryot hücrelerde bulunmaz? Şimdi ben öğrenciye çekirdek bulunmaz diyorum. Altta şıkta şey vermiş, çekirdek zarı vermiş. Ey arkadaşlar, çekirdek yoksa o yapının zarından bahsedebilir misiniz? Yani çekirdek yoktu ama zarı olabilir mi gibi bir mantık söz konusu değil. Buraya da dikkat edelim, tamam mı? Çekirdek yoksa çekirdeğin zarı da tabii ki prokaryot hücrelerde bulunmaz. Prokaryot canlılarda organel olarak sadece aslında ribozom var. Ribozom da çok evrensel bir organel. Protein sentezi dediğimiz çok büyük bir olayı gerçekleştiriyor. Doğrudan görev alınan bir yapı. Ribozom tarafından görev alıyor protein sentezinde. O yüzden ribozom aslında genel olarak spesifikleşmiş hücreleri baz tutarsak, ayrı tutarsak bütün hücre yapılarında bulunan bir yapı. Ribozomun ekstra görevinin bu kadar büyük olmasından dolayı da tabii ki zarsız olma ihtimali de düşünülmüş yapı olarak, oluşum olarak. Şimdi tekrar ediyorum. Prokaryot hücre tipine sahip canlılarda çekirdek bulunmaz. Çekirdek zarı bulunmaz. Yani aslında zarlı organel yoktur. Sadece organel olarak ribozomun olduğunu biliyoruz. Çekirdek olmadığı için D N A'nın ve R N A'nın sitoplazmada dağınık bulunduğunu biliyoruz. Ee, ve prokaryot hücre tipine sahip canlılardan bahsedelim. Ee, bakteriler ve arkeler diyeceğiz. Şimdi burada bir parantez açıyoruz. Biz diyoruz ki mavi yeşil alg, yani siyanobakteriler. Şimdi mavi yeşil alg denildiğinde bir kaygı oluşuyor. Mantıklı aslında. Çünkü biz algleri normalde tek hücreli ve çok hücreli algleri protist aleminde inceliyoruz genel olarak. Ee, şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Hani e, hocam alg ökaryot bir canlıydı. Mavi yeşil alg neden buraya alınmış? Çünkü mavi yeşil algler e, ilk bulun, yani daha doğrusu evet ilk bulunduğunda alglere benzetilmiş ama sonradan bakteriyel prokaryot hücre tipine sahip özellikler görüldüğünde yanına ekstra bir isim de konulmuş. O yüzden mavi yeşil alg yani siyanobakteri de prokaryot hücre tipine sahip canlılar kısmında incelenir. Arkeler de arkebakteri olarak geçiyor. Bunlar da ekstrem koşullarda yaşayan canlılar. Sınıflandırmada ekstra göreceksiniz. Arkebakterilerde ilk bulunduklarında bakteri zannedildiği için arkea bakteri olarak adlandırılıyor. Şu anda da karşınıza gelebilir ama farklı özellikleri var. Şimdi ökaryot hücre tipine sahip canlıların özelliklerinden bahsedelim. Bunlarda zarlı zarsız tüm organeller bulunabilir.
farklılık gözükmez. E, ribozom zaten gene evrensel olduğu için var. E, ribozomun görevi zaten dedik protein sentezidir. Yapısı olarak mesela mitokondri bulunabilir, kloroplast bulunabilir, çekirdek vardır. Çekirdek olduğu için çekirdek zarından bahsedebilirsiniz. Yani D N A ve R N A burada kalıtım materyali olduğu için çekirdeğin içinde olur. Yalnız burada şöyle bir durum var. Her videoda da bunun üzerine dikkat çekiyorum. Unutmayın, R N A ökaryot hücrelerde sitoplazmada da bulunabilir. O yüzden ama D N A kesinlikle çekirdek varsa çekirdeğin içindedir. O yüzden ben çekirdeğe bakarak eğer sto-, pardon D N A'ya bakarak eğer sitoplazmadaysa kesinlikle prokaryot diyebilirim. Eğer e, çekirdekteyse kesinlikle ökaryot diyebilirim. Ama R N A'ya sitoplazmadaysa prokaryot ya da ökaryot gibi kesin bir yüküm, yorum yapamam. Buraya dikkat ediyoruz. Şimdi burada ben genel özellikleri şöyle toparlamışım. Bir bakalım. Prokaryot hücre zarla çevrili çekirdek ve organel yoktur. Ökaryot hücrede zarla çevrili çekirdek ve organel vardır. Prokaryot hücrede çekirdekçik yok. Ökaryot hücrede var. Prokaryot hücrenin D N A'sı halkasal. Bu da sorularda gelir. Ee, ökaryot hücrelerinin D N A'sı ise doğrusal. Prokaryot hücrelerde bakteriler ve arkelerde farklılık gösteren bir yapı var. Histon proteini. Histon proteinin mantığı şudur. D N A'yı düzenli hale getirir aslında. Aynı saçınızı tokayla tutturduğunuzda bir daha düzen geliyor ya, onun gibi düşünün. D N A içerisindeki kalıtım materyalini histon proteinleri düzenleyerek, paketleyerek bir kromozom formuna getirir. Bu bakterilerde histon protein yok, arkelerde var ve ökaryot hücre tipine sahip canlılarda da histon proteini var. Unutmayın, prokaryot hücreler yani bakteriler ve arkelerde mitoz ve mayoz olmaz. Bu bizim için önemli. Ee, ama ökaryot canlılarda mitoz ve mayoz olur. Peki tek hücreli olan prokaryot canlılar nasıl çoğalırlar? Enine bölünme dediğimiz bir bölünmeyle çoğalırlar. Mitozun, mayozun prokaryotlarda olmadığı benim için önemli. Şimdi prokaryot hücre tipinin, e, hücre tipine sahip canlıların çoğunda hücre duvarı, e, vardır diyoruz. Bakteriler ve arkelerde bu hücre duvarının farklılığı, e, bazen sorularda geliyor. Mesela içeriğinin, e, ne olduğu aslında biraz daha sınıflandırma konusuna kayıyor. Biz burada sadece genel ifadeyle söyleyelim. Bakteriler ve arkelerde hücre duvarı bulunur ve kemosentez yapan çeşitleri vardır. Zaten kemosentezi sadece prokaryot canlılar yapar. Bunu da unutmayalım. Ökaryot hücrelerde mitoz mayoz var. Bir kısmında hücre duvarı var. Kimlerde var hücre duvarı? Mantarlarda ve bitkilerde. Kemosentez yapan türleri ökaryot canlıları yok. Şimdi hücreyi genel anlamıyla söyledikten sonra hücre zarıyla devam edelim.
Hücre zarı bütün hücrelerde bulunan ortak bir yapıdır. Hücre içeriğini bir arada tutar. Yani hücrenin dağılmasını önler. Hücre zarının yapısı Ö S Y M tarafından sevilen bir kısım. Daha önce şeklini verip e, yorum yapmanızı istedi ve hiçbir zaman üzerinde bulunan yapıları size doğrudan vermiyorlar. Artık soru sayımız azaltıldığı için de e, bir tık daha e, detay ve güzel bilmeniz gerekiyor. Şekilleri özellikle. Mesela hücre zarının şeklini önemser, yaprağın enine kesitinin şeklini önemser gibi düşünün. Bu sene belki bitki fizyolojisiyle ilgili sormaz ama e, genellikle önemsiyor. Şimdi hücre zarının modeli şöyle isimlendirilmiş. Akıcı mozaik zar modeline göre isimlendirilmiş. Yani modelin ismi bu, hücre zarının ismi. Şimdi hücre zarının içerisinde yüzde elli beş oranında protein, yüzde kırk iki oranında yağ, yüzde üç oranında ise karbonhidrat var. Protein şu şekilde bulunur hücre zarının yapısında. Aslında biraz genel özelliklerinden bahsedeyim, sonra detaya inelim. Şimdi hücre zarı dedim ki bütün hücrelerin yapısında bulunur. Esnek ve seçici geçirgen bir yapıdır. Se- seçici geçirgen olması şu aslında, her malzemenin geçişine ve çıkışına izin vermiyor. Yani hücreye bir özgürlük, spesifiklik kazandırıyor. Aynı güvenlik görevlileri gibi düşünün. Hücre zarının üzerinde bazı e, yapılarımız var. Glikoprotein dediğimiz. Bu yapılar sayesinde seçici geçirgen spesifik bir yapı haline alıyor hücre zarı. Şimdi hücre zarı esnektir, seçici geçirgendir ve canlıdır. Canlı olduğu için aslında seçici geçirgendir. Yani seçici geçirgenliği aslında hücre zarının canlı olmasına veriyoruz. Özellik olarak yorumluyoruz. Şimdi hücre zarı iki sıra fosfolipid tabakasından oluşur. Fosfolipid tabakaların arasında iki zarı boylu boyunca kapatan taşıyıcı protein dediğimiz kanal proteinleri bulunur. Onun dışında por dediğimiz taşıyıcı proteinlerden oluşan ekstra yapılar vardır. Şimdi biz akademik olarak bu proteinleri de sınıflandırıyoruz. Çünkü bu proteinlerin bazıları daha yüzeye yakın, bazıları ise daha içeriye gömülü haldedir. Bunların çok detayına girmeyeceğim ama sadece hem yüzeyde bulunabildiğini hem de iki zarı birbirine bağlayacak şekilde, bir oluk oluşturacak şekilde oluştuğunu da bilelim. Bunun dışında e, fosfolipitler var dedik. İki sıra fosfolipitlerin arasında proteinler var. Bunun dışında şimdi bakın, proteinler bu şekilde bulunuyor. Yağlara gelelim şimdi. Yağlar fosfolipit ve kolesterol şeklinde bulunur. Unutmayın, kolesterol e, aslında vücudumuz için çok e, yararlı bir şey. Bunun ekstra tüketimle artması sıkıntı oluyor genel olarak. Ama kolesterol e, yani bizim her canlıda istediğimiz bir yapı. Hücre zarının e, yapısında bulunan ve geçirgen, nasıl diyelim, sağlamlığını arttıran bir yağ türevli bir malzemedir kolesterol, bir steroiddir.
Hayvansal bir steroiddir. Bitki hücrelerinin hücre zarında kolesterol bulunmaz. Hayvan hücrelerinin hücre zarında bulunur kolesterol. Şimdi fosfolipid şeklinde ve kolesterol şeklinde yağımız var. Bu fosfolipidlerin şu şekilde boncuğa benzediğini görürsünüz. Bir yuvarlak kısım, bir de iki tane çubuk dediğimiz yapı. Aslında bunun yapısı e, bu inorganik organik maddelerde, yani ilk ünitede anlatılıyor. Ben genel olarak gene özelliklerini söyleyeyim. Şimdi o boncuk gibi gördüğümüz şeyin o yuvarlak kısmı suyu seven kısımdır. İki tane böyle bacak gibi gözüken kısımsa yağ asitlerinin bulunduğu kısımdır. İki tane yağ asidi bulunur fosfolipitlerde. O yağ asitlerinin bulunduğu kuyruk kısmı ise suyu sevmeyen kısımdır. Suyu seven kısma hidrofilik, suyu sevmeyen kısma ise hidrofobik diyoruz. Şimdi bakın, bir sıra fosfolipid tabakası arasında proteinler ve porlar şu şekilde gözüküyor. Biraz önce söylediğim gibi hayvansal hücrelerin hücre zarında kolesterol dediğimiz yağ türevli bir malzeme de bulunur. Şimdi bakın, burada şu önemli. Glikoprotein ve glikolipidi şekilden ayırt etmeniz lazım. Mantığı şöyle. Eğer karbonhidrat zinciri proteinin üstünde dizilmişse glikoprotein, eğer karbonhidrat zinciri lipidin üstünde dizilmişse glikolipid olarak adlandırılır. Bunu neden böyle ifade ediyorum? Çünkü çıkmış soruda glikoprotein ve glikolipide bir, iki diye yanını numaralandırıp bunu sizin bilmenizi isteyip yorum yaptırmıştı. Yani benim fosfolipid ya da fosfo, pardon, glikolipid ya da glikoprotein olarak adlandırabilmem, şekilden ayırt edebilmem benim için önemli. Eğer fosfolipidlerinin üstünde, pardon, karbonhidrat zincirleri eğer proteinlerin üzerinde dizilmişse glikoprotein, lipidlerin üzerinde dizilmişse glikolipid diyoruz. Glikolipid ve glikoproteine glikokaliks adı da verilir. Yani o tabakanın tamamına glikokaliks de deniliyor. Şimdi bunu söyledikten sonra glikoproteinin bazı özellikleri var. Bu da benim için önemli. Sorularda da sıklıkla gelir. Hücrelerin birbirini tanımasını, uyarıları algılayan reseptör bulundurma gibi özellikleri sahiptir glikoprotein. Yani hücreye aslında spesifiklik sağlayan yapı bu. Yani hücrelerin birbirini tanımasını, hormonların alınıp alınmaması gibi seçici geçirgenliği, spesifikleri, spesifikliği sağlayan yapı budur. Şimdi tabii ki glikoproteine bu görevi yaparken glikolipidler de yardımcı olurlar. Şimdi hücre zarından e, geçiş üstünlüğümüz var. Bu da çıkmış sorularda, dikkat edelim buna. Yerlerini değiştirip farklı sorabiliyor. Geçiş üstünlüğümüz neye göre? Şimdi fosfolipidlerin e, olduğunu ya da şöyle söyleyeyim, yüzde elli beş protein, yüzde kırk iki yağ ve yüzde üç karbonhidrat olduğunu biliyoruz zaten hücre zarında. Bunu yorum yaparak yapacağız. Yani madde geçiş üstünlüğünü bu malzemelerin miktarına göre yorum yaparak söyleyeceğim. Şimdi küçük moleküller büyük moleküllere göre daha kolay geçerler. Zaten bunun mantığı da gayet basit.
Küçük moleküller büyük moleküllere göre, nötr iyonlar pozitif iyonlar, pozitif değil aslında yüklü iyonlara göre diyelim. Nötr iyonlar yüklü iyonlara göre, pozitif iyonlar negatif iyonlara göre, yağda çözünenler suda çözünenlere göre, yağı çözenler çözemeyenlere göre daha kolay geçer. Küçük moleküller büyük moleküllere göre, nötr moleküller iyonlara göre, e, iyonları karşılaştırdığımızda pozitif iyonlar negatif iyonlara göre, pardon negatif iyonlar pozitif iyonlara göre, e, yağda çözünenler suda çözünenlere göre, yağı çözenler çözemeyenlere göre daha kolay geçer. Şimdi yağda çözünenler demiş ya, yağda çözünenler şu mantıkta ilerleyeceğiz. Şimdi benim e, yadsınamaz bir fosfolipid yapım var. Yani miktar olarak yüzde kırk iki oranında bu malzeme var ve e, iki sıra fosfolipid tabakası olduğu için yüzeyde ne iki tarafta tam kuşatan bir yapı. Benim o zaman yağı, yağda çözünen özellikle A D E K vitaminlerim suda çözünen B ve C vitaminlerine göre daha kolay geçecek. Yağı çözen eter, kloroform gibi, alkol gibi malzemeler çözemeyenlere göre daha kolay geçecek. Hemen toparlıyorum. Küçük moleküller büyük moleküllere göre, nötr moleküller iyonlara göre, negatifler pozitiflere göre, yağda çözünenler suda çözünenlere göre, yağı çözenler çözemeyenlere göre daha kolay geçer. Şimdi burada hücre zarından farklılaşan yapıları verelim. Bu da bize sorularda geliyor. Hücre zarından farklılaşan, köken alan yapılar ilki villus ve mikrovilluslar. Hatırlıyorsanız e, solunum sistemimizde ya da e, sindirim sistemimizde ince bağırsağın içerisinde villus ve mikrovillus kelimelerini kullanmıştık. Bu yapılar hücre zarından köken alıyorlar. Emilim yüzeyini arttırma görevi var. Yalancı ayaklar. Vücudumuzda makrofaj ya da Kupffer hücreleri, akyuvarlar, bunlar ne yapıyorlar? Fagositoz yapma yeteneğine sahip hücrelerimiz. Bu yalancı ayak oluşumu da gene hücre zarından köken alıyor. Sil ve kamçı, pinositik cep ve mezozom gibi yapılarda gene hücre zarından köken alan, alınan yapılar. Şimdi hücre zarıyla hücre duvarını birlikte karşılaştıralım. Hücre zarıyla hücre duvarını genel olarak karşılaştırma sorularında denk gelirsiniz. Şöyle bir durum söz konusu. Hücre zarı canlıdır dedik. Canlı olduğu için seçici geçirgendir ve üzerinde por denilen taşıyıcı proteinlerden oluşan ekstra açıklıklar bulunur. Hücre duvarı, hücre çeperi ise zarın dış tarafında bulunan bir yapı aslında. Zarın dış tarafında hücrelerin parçalanmasını engelliyor ve dayanıklılığını arttırıyor diyebiliriz.
Hücre zarı bakın tüm hücrelerde bulunur ama hücre duvarı bakteri, mantar, bitki ve bazı alglerde bulunur. Hücre zarı canlıdır. Canlı olduğu için seçici geçirgendir. Hücre çeperi ölüdür. Ölü olduğu için tam geçirgendir. Hücre zarı üzerinde geç, geçişi sağlayan porlar vardır. Ee, hücre çeperinde porun yerini geçit alır diyoruz. Buna da dikkat edelim. Şimdi hücre zarının genel mantığından bahsettik. Hücre zarından madde geçişleriyle devam ediyoruz. Bence hücre zarından madde geçişleri e, gayet e, nasıl diyeyim e, önemli. Bizim için çok önem arz ediyor. Buraya özellikle dikkat edelim.